Merhaba arkadaşlar, ne haber? İyi misiniz?
İyiyiz.
Kuzenimin evindeyim.
Ve biz de kaldık.
Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte ne bileyim bir şeyler yaparız. Birazdan yemek yiyeceğim. Yiyeceğim. Ben kendimi tanıtmıştım. Sıra kuzenimde. Tanıtsın bakalım kendini.
İsmim Ömer Asaf Dalca. Yaşım 11. Ortaokula gidiyorum. Ve burada da kuzenim var. Bizim evde kaldı.
Evet arkadaşlar. İşte. Bu o 11 yaşında değil de 9 yaşında. Boş verin bunu. 3'e gidiyor. Tüm yalanlarını ortaya çıkarırım ben. Neyse. İşte ne oynamak istiyorsunuz? Bildirim yorumlara yazın. İşte abi dövüş videoları at dersen atarım. İşte takımlarla dövüş yaparım. Yani öyle videolar çekebilirim. Ama bir abone olup bildirim zilini açıp bir de beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.